Sosyetik işletmeci sevgilisinin ayağını yerden kesti. Bomonti'deki Vibe ve Fine adlı mekanların sahibi Tuna Abbasoğlu, borsacı sevgilisi Çiğdem Kuşçu'ya evlenme teklifi yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyetik işletmeci, Boğaz'da teknesiyle çıktığı turda otuz bin dolar değerindeki yüzükle diz çökerek Kuşçu'ya, "Benimle evlenir misin?" diye sordu. Abbasoğlu'nun teklifi karşısında duygulanarak gözyaşına hakim olamayan Kuşçu, "Evet," yanıtını verdi. Çift, evlilik hazırlıklarını başladı. Ünlü çiftin yılbaşında evleneceği iddia edildi. Abbasoğlu, daha önce sevgilisinin doğum gününde borsacının hayranı olduğu D J mekanında çıkarmıştı. Ünlü çift iki yıldır birliktelik yaşıyordu. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.